Yer.
İşaret ederek metallerle nasıl çalışılacağı bilgisinin Antik Yunan'da telhinler olarak bilinen gizemli bir grup gibi dünya dışı varlıklar tarafından öğretildiğini iddia ediyorlar. Antik Yunan mitolojilerinde telhinler olarak adlandırılan varlıklar vardır.
Adamın saça bakın.
Bunlar aslında göksel kökenli ilk metal işçileri, Antik Yunan
Bu sıradan sonra temizlik ve birleştirme aşamasına geçiş yapacağım.
Şimdi motifin en zor kısmı temizlemedeyiz. Ardından sayıp küçük de olsa çıkartacağız.
Temizlik işlemi bittikten sonra şöyle köşeleri belirgin olsun diye böyle bir icatla yapmaya çalıştım ama yine hepsini yapamadım. Bu arada temizlik işi inanılmaz uzun sürdü. Bu yüzden annemden destek aldım. Neredeyse önüyle arkası aynı gibi. O kadar temiz işlemiş annem. Şimdi önce bir taslağını göstereyim süveterimin. Ardından birleştirme evresine geçelim. Şimdi bu sadece kabataslak görüntüsü ve bir de şurada şöyle güzel bir aşk var. Sürekli beni sabote ediyor ama olsun. Şimdi şuralara bir tane daha ekleme konusunda kararsızım. Omuzları böyle olacak. Yakayı bu şekilde alacağım. Arkası da aynı bu şekilde olacak. Ama buraya bir tane daha eklesem acaba kol boşluğu daha mı güzel olur? Emin olamadım. Yani şu şekilde bir tane daha çıkarayım. Tam böyle bir şey. Çok mu bol olur? Koltuk altından. Neyse, üst kısımları birleştirelim. Zaten en son tarafı birleştireceğim. Ondan sonra da deneyerek bir karara varırız diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. Şimdi küçük bir ayrıntıyı paylaşacağım. Videoyu çekerken bu rengi belirterek çekmiştim. Ama daha sonra ipçide bu renk olmadığı için hemen bu renkle bir kurtarıma geçtik. Tamamen buradaki sıranın yerine bu rengi kullandım. Diğer durumda model hep aynı. Hanımdilendi modeli. Ben sadece ekstradan şu aralarının hepsine birer zincir çektim. Bunların hepsinde zincir var ki birazcık daha büyük ve salaş dursun diye. Yani bu renkle de güzel oldu. Bu renkle de güzeldi. Bu rengi bulamazsınız. Bununla deneyebilirsiniz. Bunun da görseli çok güzel çünkü. Tam bu sonbahar rengine yakın kahve tonları. Ama bu rengimiz de iyi. Şimdi birleştirmeye geçiyorum. Şimdi bir sürü birleştirme yöntemi var. Ama ben en basit ve kolay olanı, şunları buradan çıkarayım bu arada.
Aşağıdakileri güzel açtı da yukarıya doğru ilerledikçe çubuklar şöyle kaldığından çok fazla açılmadı. Şimdi işlerken birleştirme yöntemi var. Ters yüze getirip yürütme yapan var. Sık iğne yapan var. Ama ben kolay olsun diye daha önce başka bir yelekte denediğim birleştirme yöntemini gerçekleştireceğim. İkisi de kullandığımız yüzü. Yine böyle tutacağım. Direkt boşluklar. Çok kolay. Bir zincir çekeceğim. Köşe olduğu için buraya iki sık iğne de yapıp bağlayacağım. Şimdi her boncuk şunların arasına 1, 2, 3 gevşek gevşek boşluğa batıp bırakacağım. Bu şekilde. 1, 2, 3. Tek karşısına gelen boşluğa. Şunu yapayım. Bir göstereyim. Bence çok güzel bir şey model. Normalde bunu içeriden de yapabiliyoruz. Ama ben dışarıdan seviyorum. Şu köşeler daha şey dursun diye yapabiliriz. 3, 2 tane sık iğne çekebiliriz. Aynen şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz daha açarsam da böyle görünür. Güzel durmuyor mu? Bence çok hoş. Mesela ilk önü yapalım. Toplamda önümüzde ikişer tane ikişer taneydi. Neyse bunu alıp burada yönleri karıştırmamaya çalışın. Şimdi şuradaki birleştirmeyi de böyle, bu birleştirdiğim taraf. Direkt buraya geliyorum. En köşesine. Sık iğne çekiyorum. Şunu biraz sıkayım. Zincirime. Sık iğne. 2 tane çektim. Bu şekilde göstereyim. 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. 2, 3. Burada isterseniz şu içindeki renklerden biriyle birleştirip bu sırtı farklı bir görüntü oluşturabilirsiniz. Ben bu kremi rengini çok sevdim. Çok yumuşak ve dökümlü. Tamam. Makasım ortalarda yok. O yüzden şöyle gösterip hemen keseceğim. İşte.
Şimdi bir tane daha buraya ekleyeceğim. Sonra iç yuvara yapacağım.
Ablam yukarıda video çekiyor anne.
Şşt, motiflerimi rahat bırakın.
Ali ablam da fişleri toparlıyor.
Bunu size göstermem gerek. Evet. Burada bir kaos oldu az önce. Evet. Bu ön yüzü. Yani arkada olur. Beraber yapalım diye istiyorum. Sanırım şuralarda 3 değil 4 zincir çekmemiz gerekebilir gibi hissediyorum. Bir tanesini deneyelim. Şimdi burası tam boğaz kısmı. Buralarda omuz kısmı. Bu birleştirme yöntemi çok tatlı yani. Çok az vakit alan bir yöntem de değil. O yüzden çok hoş. Şöyle yan tutayım. Daha çok kameraya girsin. Evet. Şimdiden oturdu yerine bayağı. Şimdi arka tarafta da şu grubun aynısını yapacağım. Sonra bu parçayla diğer parçayı birbirine birleştireceğim. Şimdi bir kısmını daha yaptık. Şöyle gösterelim.
Burası burayı kaplayacak. Bu da burayı kaplayacak. Yani bununla burayı birleştireceğim. Az önce kavga ettiler orası için.
Böcek gibi şuraya.
Böcek dövdü gönderdi çünkü böcek çok fena. Şimdi bunları birleştireceğim. Ön ve arka boğaz kısmımız. Şimdi koltuk altındayız. İki tane ekleyeceğim. Bir tane böyle, bir tane de böyle olacak.
Sen yiyecek misin fırındakinde?
Burada da aynı işlemi yapacağım. Önce bunun bir tanesini bir yürütme yapacağım. Sonra diğer tarafın bir tanesini bir yürütme yapacağım. Sonra zincir çekeceğim. Buraya ve buraya bir tane sık iğne yapacağım. Sonra tekrar zincir çekip aynı birleştirme işlemimi yapıp devam edeceğim. Tamamdır. Şöyle gösterelim. Kolumuz çok tatlı. Tam tahmin ettiğim gibi.
Eğer ki burası çok kısa olursa buraya bir sıra daha eklenebilir diye düşünüyorum ama zaten omuzu çok yüksek tuttuğumuz için bu göğüs kısmının üstüne gelecek. Bu da omuza düşecek. Yani yeterli. Şimdi burayı da ekleyip geliyorum. Ekleme bitti. Şimdi kenarlarını dolduracağım. Küçük bir araştırma yapıp bu fırfır olayını nasıl çözebilirim diye bakıp hemen geliyorum. Fırfır çok güzel durmadı, denedim. O yüzden alttaki işlemin aynısını uygulayacağım yaka kısmına. Bir zincir çekip şöyle 3 tane ikili trabzan yapacağım. Yakayı bir sanki uygun oldu gibi. Bununla bir tık daha doldurdu. Şu kenara yapmayı planlamıyorum ama eteklere bir ihtimal. Bir de bunu kıyafetle görmek lazım aslında. Nasıl duruyor? Tek sıra gittim. Biraz daha topladı içeriye. Diğerlerinin taraflarına da bir bakayım, hemen geliyor. Şu etek kısmına da aynı buradaki gibi yakaya yaptığım gibi bir sıra daha döneceğim. Bu da çevrilmiş hali. Şimdi kol kısmına karar veremiyorum. Ama bir şeyler yapmalıyım gibi de geliyor. Bunu da bir düşünüp geliyorum. Son yaptığım işlemi de söyleyeyim. Şu yakanın olduğu yere bir tane daha boncuk döndüm. Bir şey daha atlamıştım. Yaptığım motiflerin boyutunu paylaşacağım. Olur da yapmak isteyen olursa karelerin ebatlarından kaç bedene denk geldi belli olur. 12 santim ve 12 santim. Şöyle göstereyim ayrıyeten. 12 santim kare olduğu için. Bu da 12 santim. Dilerim videomu beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.